Günaydınlar dostlar. Arkadaşlar seans başlamadan önce dokuzu sekiz geçe kamu aydınlatma platformuna pay alım satım ile ilgili bir haber geldi. Tabi buna geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Size zahmet. Beğen tuşuna da basarsanız çok memnun olurum. Nokta dahi yorum yaparsanız arkadaşlar daha daha memnun olurum diye özellikle söyleyelim. Ve hemen başlayalım da hangi hissemizden gelmiş haber. Haber her zamanki gibi Enka İnşaat ve Sanayi'den günün ilk haberi geldi. Haber tabii ki yirmi altı Aralık'ta geldi ama yirmi beş Aralık'taki alım satımla ilgili. yirmi beş Aralık iki bin yirmi üç tarihinde Enka İnşaat Sanayi A Ş paylarla ilgili olarak otuz dört lira otuz altı kuruş ve otuz beş lira sıfır dört T L fiyat aralığından altı yüz bin T L toplam nominal tutarlı alış işlemi. Bakın arkadaşlar, T L nominal tutar gördüğünüz zaman Türk lirası aklınıza gelmesin. altı yüz bin adet demek nominal tutar arkadaşlar. Onu özellikle söyleyeyim. altı yüz bin adet hisse aldık. E, bu işlemle birlikte Enka İnşaat Sanayi ve Ticaret A Ş'sindeki sermaye paylarımız yirmi beş Aralık iki bin yirmi üç tarihinden itibaren yüzde sıfır nokta sekiz sınırına ulaşmıştır. E, işlemin detaylı bilgileri aşağıda demiş. Alan kim? Mehmet Sinan Tara şirket ortağı olarak karşımıza çıktı. Mehmet Sinan Tara arkadaşlar ilk olarak onuncu ayın yirmi dördünde başladı bu seriye ve otuz bir milyon lotlardan yaklaşık şu anda kırk sekiz milyon iki yüz üç bin lota doğru geldi. Yani on sekiz milyon lota doğru gidiyor arkadaşlar. Toplam aldığı hisse sayısı yavaş yavaş büyük ihtimalle iki gün sonra on sekiz milyon lotu geçecek gibi gözüküyor. Aynı işleme devam ederse. Hayırlısı olsun diyelim. Bu tür haberler tabii ki şirket hissesini istikrar kazandırabilecek nitelikte olduğunu düşünüyorum ben. Tabii zaman neyi gösterir hep beraber görürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar nokta daha yorum yaparsanız çok çok memnun olurum. İyi günler, iyi akşamlar.